Testi yapmam lazım dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Time to Wake Up yani Granny beş oynayacağız.
Yapar mısın dedim. Ben dedim bir sene boş bırakmam dedim. Yaparım dedi.
Ama bakın ne var.
Nerede yaptın işi?
Şey,
Dur lan.
eee belediyede
Hata oldu, bir dakika.
Yapma. Vallahi
Ya kayıt donup duruyor ya.
niye?
uykum var. Gözlerim gidiyor.
Neyse.
Ne kadar içtin bugün?
Ekran yansıtmaya öğrenemeyelim.
Bir tane içtim.
Direkt geçelim gençler.
Ha,
He yapma.
Başla.
tane.
Bu arada güncelleme gelmiş.
Fark ettim altıncı içtim kalbim çarpıyor.
Öyle duydum. Şöyle
Hmm.
Fazla geliyor yani.
sesini kapat abi.
ÖMER ekran yansıtma gitti oğlum.
Ya tamam anne, biliyorum.
Fazla geliyor üç tane olduğu zaman. Belli ediyor yani.
Hmm.
Ne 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 ne.
Atıyor.
Hmm.
Hadi başla be, hadi. Skip intro.
Gidiyor uyku geliyor demek ki.
Başladık. Şimdi oğlum motion blur açık mı ne?
Uyuyacak.
Motion blur açık değil.
He diyorum ya evde bile yattım ya tam böyle dalacaktım.
E nasıl donuyor o zaman bu?
Yatak odasında mı yatıyor?
Giderim şimdi. He.
Aç.
Seni içeride konuşup duruyor.
E motion blur kapat.
Uyutma içeride yattım aslında. Battaniyeyle yatıyordum.
Heh tamam, kalite düzeldi.
Bugün şey yapıyorum gittim.
Motion blur kapatırsak kalite daha iyi oluyor.
Yattığın zaman orada kalıyor mu sabaha kadar yoksa gece yatağa geçiyor mu?
Şimdi devam et.
Yok normal şeyde. Yatak, yatak odasında yatıyorum ya.
Şunu al, buket.
İyi, iyi.
Buketin içine bakabiliyoruz.
Efendim?
Bir gün.
Efendim canım. İyi akşamlar.
Ne ara geldin ya? Ne ara geldin? Ne ara geldin? Ne ara geldin?
Elhamdülillah çok oturuyoruz Ayşe'yle.
Ne ara geldin?
He.
Anladım.
Vallahi aynı. Aynı işte. Hmm.
Ne ara geldin şimdi sen? Yani şimdi sen ne ara geldin ben anlamadım.
Vallahi avukatla görüştük de şimdilik duruyor bakalım.
Neredesin?
He.
Abo. Abo. Kaç kaç.
He, hayırlısı olsun.
Heh tamam.
İyi işte. Yok canım yok yok umurumda değil. Yarın işte hastanede randevusu var.
Gitmiş.
Çocukları oraya götüreceğim.
Gitmiş oraya.
Göz randevusu. Öyle yani. Evet.
Gidiyor lan.
Umut'un odasında televizyon seyrediyorlar.
Kara elden gidiyor. Kara.
Hmm.
Yuh artık nereye kadar çıkacağım belli değil. Yuh abi.
Hilal.
Oraya gidiyor. Weapon key üst katta falan olabilir.
Yarım değil, hayır. Hani bu Türk bayrağındaki hilal var ya, onun gibi.
Yokmuş. Yokmuş.
Gördün mü?
Da bak dans ediyor, gördün mü?
E tamam gel o zaman.
Dans ediyordu.
Valla ay görünüyorsa okur.
Yani
Aç şu asansörü.
Hayır, ay görünüyor mu bir bak.
Hadi gel. Yeter gelsin bu.
görünüyor kız, ben de gördüm.
İşte sokağa çık bir bak diyorum.
Heh. Bak buraya gelemiyor. Bu arada bu oyunu bilmiyorum.
Tamam anne.
Kendi kafama göre, kendi zekama göre oynayacağım.
Ne oldu?
Ay ben psikolojim açacak.
Four'a gidemiyoruz. Yani üç, yani dört.
Hmm, hadi hadi ben gideyim yatayım.
Yok gelmiyor.
Four, dört.
Ee?
Ay görünüyor sadece.
E, görünüyordu işte diyorum ya ben sana.
Ne zaman?
Uy.
Ben gelirken gördüm.
Dur bakayım haber verecek.
Yakalanıyorduk ha.
Hmm, gördüm ben. Bak.
Hmm.
Tam üçüncü kata geldik.
Haber verecek şimdi.
Bak. Gördün mü?
Aya bakacak.
Hmm.
Ben de çıkayım bakayım.
Bug'da kaldı.
Kendi çıksın.
Hey, baksın aynen.
Bug'ımızı yaptık.
Hmm.
Ben kendim bulmuş, buldum ha bu bug'ı.
İyice kilo almış o gene.
Hmm.
Çok fena olmuş.
Sonra benden çalacaklar.
Mustafa bir tren getirir kendine.
Aha.
Bir şöyle baktım.
Açsam ne olur?
Yok.
Yok açmayın.
Oturdum neyse yanına.
Şöyle ses yapsak ne olur?
İki koltuğu da kaplamış neredeyse.
Ses yapsak ne olur? Gel bir.
Söyle.
Burada da hiçbir şey yokmuş be.
Ama öyle olmuş. Gerçekten öyle olmuş. Kaplamış böyle yanına oturdum. İki koltuğu açık ya.
Ama Grandpa çıkacak ya. Buraya
Hmm.
Yanına oturdum ama yani kaplayıp yani.
hala orada. Tamam.
Hmm.
Dedim.
Hala bug'ında.
Kız ben gene dedim sen verdiğin kiloların hepsini geri almışsın dedim. He diyor.
Kız niye öyle diyorsun Gülcan ablam gibi sen de ha.
Dur. Şurada bir şey bulabilir miyiz ki?
O zaman ne yapayım öyleydi. <laughs> He dedi aldım dedi.
Dün o Tuğba'yı gördüm bugün ya ne dönür.
Hmm.
Gırt etti ama.
Dükkanın önünde oturuyordu.
Ay hamile gibi dokuz aylık.
Kırabilir mi?
Hmm,
Bir de ya sakla bari o kilolarını bir sakla.
Hey!
Resmen böyle şey gibi açmış ortaya.
Lokur okur ne?
Şöyle. E onu diyorum işte.
Eee.
Ben de bazen şöyle giyiyorum.
Lan.
Onda bile bak göbeğim, şu göbeğimi bile şey yapıyorum ben.
Kapı bug'ı gibi, gibi oldu ağzına.
Hmm.
<laughs> Eee.
Fazla diyorum göbeği.
Kızım oralara dökme lütfen.
Böyle sıkıştırdık onu vallahi oraya.
Ama bu koca göbeği bu kadar var. dokuz aylık çocuk doğurdu doğurdu.
Asansörü açmayalım da bir şey yapmayalım da çıkmasın.
Hmm. Allah saklasın versin.
Ki
Hiç normal değil o kız.
Çok zor evet.
Bir baksana dedirtmiyor da kendine.
Ee,
ya bildiğin çıkamıyor, bu ne?
Ben cahil falan değilim yani.
hmm. Gençsin deyince genç de değilim diyor.
Çıkamıyor bildiğin. Açsam ne olur ya da açmayayım.
Normal değil, psikolojik değil o kız.
Şimdi kendi kafama göre yapacağım.
Öbürünü bilmiyorum bak.
Gir şuraya.
Ama bu
Tamam mı?
Bilmiyorum.
Aç şurayı.
hiç şey değil bu.
Aç şurayı. Bir şey bulmadık zaten. Hadi aç şurayı.
Baksana ne diyor? Dağa gidiyoruz diyor ya.
Ya çek şunu.
Sen bir erkeğin yanında dağda ne işin var?
Düşünüyorum.
Hmm.
Şey yapıyorum. Ay Allah da şey yapmasın kimse.
Orada bir şey yok. Abi hiçbir şey bulamadık. Bu ne?
Millet diyorum neler yapıyor ya diyorum.
Hmm.
Ne cesaret ya.
Dağa yani bir de dağa orada seni öldürürse gebersin.
Baksana harekete üstüne gitsek de bir şey yapamıyor bize.
Sikip öldürse ne yapacağım?
Niye? Çünkü bug'da.
Yapar yapar bu zaman çok kötü zaman.
E, yapar herhalde yani. Kız böyle kadın halinde korkarım.
Ağzına soktum.
Hmm.
Soktum vallahi ağzına şey.
Şu yaşımda
Zaman kötü zaman
O
korkuyorum.
yani.
Grandpa.
Allah'ım.
O zamanında ben de Şey yaptım yapmadım değil.
Grandpa. Ay. Geliyor.
Genç kızlığımda. Maceralara atıldım atılmadım değil.
Ama bunun kadar değildir canım.
Değil tabii ki.
Ha, bununki daha bir farklı. Bu onu alıp bunu bırakmak.
Göremiyor. Göremiyor.
En büyük maceram şeydi mesela.
Oy bak bak hard modda gibi gidiyor.
Ee, işte Elif, sevgilisi Mustafa, o da ben.
Hard modda gibi aynı.
Hmm.
Gecenin bir vakti öğrenimlerimizi de yapmıştık, arabada da çektik.
Bak gördün mü hemen yatan. Ee,
Bir çocuklar şey kiralamıştık böyle. Gecenin bir vakti Mersin'e geldiydik.
ki şuraya girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz buraya.
Bunlar en büyük maceram oydu.
O zaman Granny'den saklanırken buraya girebiliyoruz. Şunu çıkartalım ya. Eğlence olmuyor. Eğlencesi falan olmuyor.
Ay şimdi ara.
Açtık oraya geliyor. Ee, tipini var ya şimdi.
He?
Ne yaptık söyleyeyim mi?
He?
Tipini var ya.
Ee,
Geçtik.
öğretmen günü, öğretmen, öğretmenler günü yaklaştı.
Çok yavaş oğlum bu.
Ee,
Çok yavaşsın.
Niye öğretmenler günü mü var?
Çok
Size bir de dokuz gün tatil.
Ee, bugün bunlar yarın da gitmiyor, on gün.
yavaşsın.
Hmm, niye yarın niye?
Göze götüreceğim bunları.
Ha.
şey, şey, Nisan'dan ister bir tane şey kağıt vardı elinde.
Allah geliyor.
Ee, hepsinde farklı bir şeyler yazıyordu. Fotoğraf çekti.
Hmm.
Wow, tam da yakalıyordu ha.
Gruba atmadı aşkım.
Attı.
Aşkım atmadı, ben biliyorum.
Şöyle open inventory yok, bir şey yok. Bir şey yok abi, fakir gibiyiz, bir şey yok ya. Sen ne yapıyorsun? Şunu kapatsam. Açsam. Bir şey olmaz zaten.
Atmamış işte.
Aşkım atmadı.
Bir dakika.
Hadi dersini yap hadi.
Bak buraya gelince belki e, göremiyor galiba. Göremiyor. Göremiyorsun beni.
Şey, Selin kafayı yiyeceğim diye mesaj atmış.
Göremiyorsun beni.
Kim?
Selin.
Niye?
Şimdi.
Yedi buçukta atmış, daha yeni görüyorum.
Bismillah. Şimdi arkasından gideceğim.
Şey, Tuğrul oradaymış.
Ama şey.
Ee,
Konuşup duruyor. Aynı şeyleri diyor.
bunlarla. Tuğrul hangisi?
Esmer olan var ya.
Bismillah.
Ha.
Koş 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 koş
Hı.
Ayrılıyor.
koş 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 arkasından.
Aa, niye? Bir de kızı mı var kadın?
Anlaşamıyorlarmış. He.
Kadın kendinden büyük değil mi?
Kadın sinirleniyor. Öyle diyorlar ama diyor öyle değil diyor.
Ama büyük görünüyor kadın değil mi?
Uuu.
Hmm. İyi.
Ama kabul etmiyor.
Hadi.
Hmm.
Neyle kabul etmiyor? Büyüğüm de.
Gel bakayım.
Kızı da var değil mi?
Kabul etmiyor.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Bana da abla diyor.
Hadi be.
Gel şöyle.
Ee, kızı var değil mi onun?
Hmm.
Üçünü beraber gördüydüm.
Buket diye.
Hmm. Bir tane mi kızı?
Ne çocuğu var şimdi?
Onunla kim yapardı?
Değil mi?
Değil mi? Tuğrul'u.
Tuğrul aslında iyi bir insan. Kötü bir insan değil.
Hmm.
İçinde, özünde.
İçiyor falan mı?
Dur lan. Lan kapanına bassaydım var ya.
İyi de diyor. Ben diyor her gün içmiyorum diyor.
Hı.
Kafam bozulursa içiyorum diyor. Bu da diyor evlenirken diyor benim içtiğimi biliyordu diyor.
Ne kadar olmuş. Ya ne ara dokuz dakika oldu.
Hı.
Ve diyor biz beraber içki mekanlarına gidiyorduk diyor.
Gel ya. Ya.
Çıkarken diyor.
Neyse arkadaşlar bak
Hı.
Fotoğraflarını gösterdi.
Resmini falan.
denemece bu kadardı.
Hı.
Heye.
Ay.
Ama yani kısa oldu.
Çıkarken diyor içki mekanlarına gidiyorduk diyor. Fotoğraflarını gösterdi.
Neyse
Hı.
Bak diyor benim önümdeki içkinin önündeki, önündeki su mu diyor.
gençler kısa oldu. dokuz dakika.
O da içki içiyordu.
Ya şu an dokuz ellide.
Benle gezdi tozdu içti şey yaptı diyor.
Bakalım ne kadar geçecek.
Nerede oturuyorum?
Bu arada videomun burasını hızlandıracağım.
Kuaför Şengül yok.
Ama dün gördüm. Bir tam hilaldi.
Ama görünmesi lazım okuması için.
Şaka.
Bir bak oraya.
E ben baktım göremedim.
Kız iyice bak oraya.
Neyse tamam.
Bak
Hadi kaydı kapat.